Fütürizm edebi akımlardan biri. Peki nedir fütürizm? Future tense'ten aklınıza gelsin. Future tense hangi zamandı? Gelecek zaman. Yani fütürizm gelecekçilik akımıdır. Peki ne anlatırlar fütürizmde? Fütürizmde makineleşme, ilerlemeye duyuran hayranlık, teknolojik gelişmelere karşı aşırı bir ilgi söz konusudur. Peki fütürizm deyince aklımıza gelen önemli isimler kimler? Dünyada bu akımın en önemli temsilcisi İtalyan Marinetti. Ayrıca Rus Mayakovsky de fütürizmi örneklerini veren şairlerimizden bir tanesi. Peki bizde Türk Edebiyatı'nda işte Rus Mayakovski'den etkilenen bir şairimiz kimdir? Nazım Hikmet Ran. Nazım Hikmet Türk Edebiyatı'nda fütürizmin en belirgin temsilcisidir. Tırım tıram tırım tıram makineleşmek istiyorum her dinamonun altında diye devam eden şiirini anımsarsınız.